Evet arkadaşlar, bir yarım şeyimiz kalmıştı. En son ben Tokyo Drift falan atıyordum. Onun ardından bir video daha çektim. Çünkü arkadan dolayı Mobizen bir sıkıntı çıkardı. Evet abi, çok devam edeceğim. Bir dakikalık falan bir video olacak sanırım bu da. Evet abi, keselim. En son buraları kesiyorduk. Evet. Buralar çok yavaş kesiliyor ama olsun. Ben buralardan kesmeyi düşünüyorum. Çalışacağım daha çok. Çünkü buralar daha çok para veriyormuş. Baktım biraz önce. Geliyorum. Evet, şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, geldim. Şunlardan toplayacağım çünkü en son ne dedim? Aynen şunlardan toplayacağım ben. Evet, şunlardan toplayacağım. Üf. Şimdi bu da böyle bir oyun işte. Böyle kendinizi geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle mesela bunlardan toplayın. Bunlardan da toplayabilirsiniz. Bunlar da çok kötü demiyorum. Bunlar da iyi ama ben pek sevmiyorum bunları diyeyim. Ben size o şekilde diyeyim. Şuradan bir tık kurtulabilirim. Bu arada dışarı uçmamı istiyorsanız dışarı uçulmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle suya uçmamı istiyorsanız yani suya uçulmuyor bakın. Burada duruyorsunuz abi, kalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Tokyo Drift ile şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şunları vereceğim. Son upgrade'imi yapacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Shell diyelim hatta şuraya. Bir dakika. Şurayı verelim. Bir dakika. Evet, reklamı geçtim. Şimdi ben bunları verdim. Upgrade'e gideceğim arkadaşlar. Truck yenileyeceğim. Bir dakika. Hadi. Evet, videoyu kapattım arkadaşlar. Yanlışlıkla bir tane şey yaptım. Truck'ımı yükselttim mesela. Böyle yükseltmeler yaparak. Bir dakika, niye kastım? Evet arkadaşlar, böyle yükseltmeler yaparak oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.